Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Uzun süredir video gelmiyor. Atamıyorum. Yanlış atladım. Az önce bir iki kişi öldürdüm. Öldüm. Kayıtta olduğumuzu anlamamışım. Ay, açmayı unutmuşum. Düzgün silah yok mu? Şu sıfır kırk beş alayım mı falan çıkarsa diye. İlla ama öldürüyor yani. Arkadaşlar S dört yüzü alacağım ama alamıyorum. bin iki yüz U C çok pahalı. Yapamıyorum be. Bu S dört yüzüne de bin iki yüz U C demezsin yani. bin yaparsın. Binlerde yani. Çok bir şey göremiyorum yani. Ses. Adam yerinde durmuş az önce. Mermimi kaldı. Bazı zaman botları öldürmek çok zor ya. Sağ sola gidiyor. Doğru düzgün hareket etmiyor. Onunla uğraşıyorum. Tekli alayım şunu. Doğru düzgün loot atmadınız yani. Neredesin? Botlar sıkıyor. Bir yerden sonra bir kay... O. Ağaçmış. Bir yerden sonra kayboluyor böyle, yok. Botu bulalım dışarıda. Bir tane malzemem bile yok ya. Silahları yükseltmek istiyorum. Oradan buradan açamıyorum da. Var bir iki bir şey ama çok pahalıya mal olur. Yani mesela bir tanesini bir iki seviye yükseltmek istesem en az beş K harcamak lazım. Yapamam.
Biraz sessiz oynamaya çalışacağım. Hı? Laga girdi. Unutmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi doğru yazmışım ya. Arkadaşlar cihazı soran olursa falan şimdiden söyleyeyim. Ee, cihaz Honor Pad sekiz. Pad sekiz yani. Yani bayağı iyi bana göre. Güzel yani. Böyle kırk beş F P S arkadaşlar P U B G'de. Ee, H D'ye kadar çekebiliyorsunuz. Hatta göstereyim. Dengeli, dengelinde de böyle H D'de şeye düşüyor böyle. Tavsiye etmiyorum ya H D. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Oha lan. O, o, oha. Bunun ev değişti lan. Biraz böyle oynayayım mı? Kasmıyor. Sebep? Kasmıyor. Şu, of, gölgeye bak. Bakayım. Hadi. Ne? Çok uzak. Oğlum, iyi, biraz kasıyor yani. Bu arada kayıt açık yani ona rağmen. Oyun çok güzel lan. Bir takım üzerime gelse var, ben naneyi yedim yüzde yüz. kırk beş F P S H D arkadaşlar. Bence güzel yani. Çok iyi bana göre. Bence fiyat performans ürünü. Ee, bunların tanesi on bin lira. İçinde kaç sekiz gigabayt RAM var bildiğim kadar.
İçinde sekiz gigabayt RAM var. Snapdragon altı yüz doksan işlemcisi var. Ee, diğer şeylerini hatırlamıyorum. Ama bayağı fiyat performans ürünü. Yani alırsanız alabilirsiniz ama tek eksiği yani bana göre abi jiroskop yok. Ve çıldırıyorum. Ne jiroskop yok. Aha. Kesin öleceğim abi. Sırf H D'de oynuyorum diye. Kombin yaptım böyle güzel oldu gibi. Ha? What? Ben bilgisayara bakıyordum iki dakika. Dayı. Oo. Tamam. A V M veya A M R çıktı. yüzde yüz eminim. A U G çıkarsa değiştireceğim. İkisinden de M K veriyormuş. Ya drop'a gidiyorum, M K A U G falan veriyor. O zaman elimde M dört varken. Bir tane daha bir ve dört verirsen şimdi ne olacak? Bir Allah rızası için. Uf. Uy, ne güzeldi lan. Abi. Ben bir ve dört sevmiyorum. Şimdi bana diyecekler kanka senin mi? <laughs> Arkadaşlar ben bir ve dört sevmiyorum. Şöyle. Çok güzel iyi şeylerden çıkıyor. Of ya. Ne güzel gerçekten. Benim burada. Hmm, çok iyi lan geçti. Kayıtlı olmasa var ya çok güzel olurdu. yüzde yüz dedim zaten. A V M veya A M R verecek. Ama biraz üzüldüm. Aha lan burada Toros vardı sanki. Çalmışlar.
Bir alana gidelim ya, ne yapalım? Çok iyi ya, çok iyi ya. Kombin güzel mi? Maske uyuşmamış ama. Yok, doğru düzgün bir maske yok. S dört yüz olsa yüzünü kapatmayacağım ama yok yok. bin iki yüz U C değer. Yalan yok. Ama pahalı yani. Bence çok pahalı. Ya bin U C falan tamam anlarız. Bir dokuz yüz elli bin U C olsa güzel olur. Şerefsizim yüz otuz yedi M S'im var. Aha, havada uçan biri var. Akıcıyı ilk önce dengeli alacağım arkadaşlar. Oh. Biraz bir şey oldu. Gölge yok. Bu ağaçların gölgesi var. Dengeli de kasmıyor. Kuzenim dengeli de oynuyor. kırk beş F P S. Bir de diyor ki kasıyor. Abi diyorum akıcı da öyle yok diyor. Sevmiyorum diyor. Abi bir iki ekstra gölge için yani telefon mahvoluyor. Hiç mi araç yok ya? Şimdi ben buradan gideceğim. Şuradan aracı görsem geri gitmek zorunda kalacağım. Eriniyorum ya. Motor var mıdır? Niye hiçbir şey yok ya? Aha. Yapma. Sakın. Hayır. Oğlum olamaz. Olmaz. Evet, tamam. M dört var mı? O M dört var mı dedim direkt. Vay. Olmuşlar lan. <laughs> İki M dört. Bir M dört yeter. sekiz yüz otuz lira. Niye Amera'yı bırakıyorsun?
Ben M dörtü yine bulurum. Yani şimdi iki, ya iki, iki dakika sonra benim önüme yine çıkacak. Ben boş boşuna alıyorum biliyorum yani. Şundan ver. Allah'ını. Oo. Paşam sen gerçek misin değil misin ona göre. Dayı. Çok lan. Lan. Bu az önce üçlüydü. Ne oluyor? Az önce üçlü değil miydi ya? Ya üç tane boş boşuna kullandım. Yerden kendine vuracaktım ama sonra dedim abi. Dedim ne oluyor? <gasps> Benim videoyu bitirmem lazım. Benim videoyu a ya bitirmeyeyim, boş ver. Uy. Dayı. Lan. O neydi be ya? Seni görmüyor mu ben? Seni ben görmüyorum mu? Yerinde başı boş gezen biz. Boşmuş lan o. Bakın. Bakın şuradan şu adamdan M dört çıkacak. İyi izleyin. Oynat bakalım. M dört çıkacak. Tekerleği almış mıyım? Yoksa gitmiş miydi? Nasıl güzel vurdum ya. Bana M dört bu. Vay be, gölge askeri seti bende de var. Vay be. Alacak içecek var, içeceği istemiyor. Gider mi lan bu?
Senden cacık bile olmaz ya. Aa bekle. Teker patlatma görevim var. Ha, sonunda patladı ya. İyi tamam ben gidiyorum hadi. Şimdi içeceği alalım. İçecek mutlu musun? Üf, altı yüz altı. Hmm. Adam var. İki saattir burada adam mı var? Üst katta. Biliyorum ses üst kattan geliyor. Dayı? Ne oluyor? Sen niye buradaydın? Allah Allah. Ben tehlikeli değilim değil mi? Niye kastı lan birden? Hadi be. Geçti alan geçti. Hadi be, yapamazsın be. Ne oldu lan? Oo, drift yapıyor. Ve bas gaza işte sana ters. <laughs> Of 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 of. Hadi görüşürüz. Çok iyiydi be. Ben inanılmaz zevkli. Sen kimsin abicim? Abicim. Sen ne kadar elsiz kolsuz birisi. Nereden sıkıyorsun dayı? Oradan sıkmadığını biliyorum. Dayı. Ne oluyor? Ya. Ne? Yani artistik yapma kardeşim. Artistik yapma. Geliyorsun benim burada aracıma sıkıyorsun. Heh, sıkıyorsun. Terbiyesizlik ya arkada gelip patlasaydı. Ben nasıl drift atacaktım ha? Az öncekini de vurdum ama bug'dı galiba ya. on bir leş güzel, en az otuz artı alırım win alsam. Win alan biliyorum. Oo. Ama ilk üçe gireceğim. Ondan eminim. İyi ki bir şey Mosin var. Mosin. Boş ver. Ben hariç son altı kişi zaten. Kuşla mı uçsam? Kuş. Uy, ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum yavaş lan. O ne ses? Aa, benim her yerimde drop var. Var ya benim içimden bir... Seni gördüm evlat. Seni gördüm, sen benim bakacağım drop'a mı baktın? Ha?
Dayı niye bu kadar sekiyorsun ya? <gasps> Benim leşimi çaldı. Abi ben burada öleceğim ki. Lan. Sen neredesin? Ya. Ya. Hayır. Hayır. Yok öyle bir şey. Bir şey yok. Yok. Yok öyle şey ya. Dayı al. Ya senin kalbin gitti ya. Bot da öyle sıktı ki. Bismillah. E, görmedim mi ben seni? Ben seni görmedim mi? Ben seni görmedim mi? Kalan üç. Ne dedim? İlk üçe gireceğim demedim mi? Bak. Hadi kardeşim hadi. Oo, bunun takım arkadaşı da var. Al sen bir tane sürüm o zaman. Hadi yallah. Ben buradan vidi kaçırırsam var ya. Lan bekle. Uy, bura çok kötü olur. Ben buradan win'i kaçırırsam var ya. Hii, orada kaldı. Eee, sen burada mısın sen? Ay seni yerim ben. Seni seni, seni gömerim ben. Seni yerim oğlum. Aa, bu kadar basit olamaz. Gidip adamın üstüne bakayım. Şunları. Şöyle yere atayım. Bekle geçti.
Oo. Topla topla topla. Güzel loot'u varmış ama. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.